Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam buğday unundan katmer tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma 3 bardak un, 1 çay kaşığı tuz, 1 bardak kadar ılık su ekledim. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu hamurdan ben 4 adet katmer elde ettim. Malzeme listesini arttırarak daha da çok yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra az az su ekleyerek hamurumu toparlıyorum. Toplamda 1 bardak 3-4 yemek kaşığı kadar su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumu yoğurma kabında toparladıktan sonra 4-5 dakika kadar masada yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu özlü bir hal alıncaya kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Bu şekilde yarım saat kadar dinlendiriyorum. Dilerseniz aynı tarifi beyaz unla da hazırlayabilirsiniz. Yarım saat kadar dinlendirdim. Poşetin içerisinden hamurumu çıkartıp yuvarlak bir forma getiriyorum. Daha sonra bıçak yardımı ile 4 eşit parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum.
Bezeleri hazırladıktan sonra tekrardan poşetin içerisine koyuyorum. Bu şekilde 10 dakika kadar dinlendireceğim ki daha rahat bir şekilde açılsın. Bezelerimi dinlendirdim. Bir tanesini tezgaha alıp undan yardım alarak yavaş yavaş açıyorum. Açarken beyaz un kullandım. Dilerseniz buğday unu da kullanabilirsiniz. Dilerseniz ilk etapta merdane yardımı ile bu şekilde büyüttükten sonra oklava ile devam edebilirsiniz. O şekilde daha rahat olacaktır. Hamuru yeteri kadar açtım. Bu incelikte olması yeterli. Ben yağ olarak vita yağı kullandım. İsterseniz tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığında bekleyip yumuşamış olan yağımı bu şekilde sürüyorum. Yağı fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi katlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. İlk defa deneyenler için hemen hızlı bir şekilde bir tane daha açıyorum. Beyaz unla yapılan hamura göre biraz daha zor açılıyor. Biraz güç kullanmanız gerekiyor. Oklavayı bu şekilde bastıra bastıra hamurumu büyütüyorum.
Hamuru istediğim inceliğe gelinceye kadar açtım. Daha sonra oda ısısında beklemiş olan yağdan sürüyorum. Önemli olan yağın her yerine değmesini sağlamak. Her yerine değdiği zaman kat kat ve tel tel olacaktır. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum ki beyaz unla yapılan katmerler daha tel tel oluyor. Ben sürekli olarak sipariş alıp yapıyorum. Birçok katmer tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Değerli bir izleyicim istediği için buğday unundan da hazırladım. Katladıktan sonra tekrardan yağ sürüyorum. 3'e veya 4'e katlayabilirsiniz bu aşamadan sonra. Kenara alıyorum. Kenara aldıktan sonra üzerini mutlaka örtün, kuruma yapmasın. Katmerleri videoda görüldüğü gibi hazırladım. Poşetin altında beklediği için gördüğünüz gibi herhangi bir sertleşme olmamış. Tezgahıma biraz un serpiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla açıyorum. İsterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Hamuru çevire çevire kare şeklinde açmaya çalışıyorum. Açtıktan sonra tekrardan üzerini kapatıyorum. Hepsini açtıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Katmerlerimin hepsini açtım. Tavayı ısıttıktan sonra biraz yağ sürdüm. Katmerimi bu şekilde yerleştiriyorum. Uygun bir kapak ile üzerini kapatacağım. Bu şekilde içerisi daha güzel kabarıyor ve içerisi daha güzel pişiyor. Buğday unundan yapılan katmerler bir tık daha sert düşüyor. O yüzden bu şekilde kapak kapatarak pişirdim.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Kabardığı zaman içerisi de tam güzel pişiyor. Hemen hızlı bir şekilde çevirdim. İlk katmeri önlü arkalı pişirdikten sonra hemen ikinci katmeri de pişiriyorum. Katmerleri pişirmeye devam ederken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. İç dokusunu da yakından sizlerle paylaşacağım. Beyaz unla yaptığım katmer tarifinin linkini de videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.